I am a creature of the night.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk canlı yayında Brawl Stars oynayacağız. Çünkü Roblox yasaklandı. Maalesef ne zaman açılacağını bilmiyorum. Hadi başlayalım. Ama aa, yeni olarak bunlar varmış. Ustalık. Arkadaşlar lütfen girin. Carl bir işe yarar mı ki? Acaba? Of, en sevdiğim kostümü. Motorcu Carl.
Calculations are always correct.
Girmiş mi buraya? Girmemiş.
Geology rocks!
Tamam da hmm. Soygun mu? Olsun acaba. İyi oldu soygun. Kimse neden hala girmiyor bilmiyorum.
Geology rocks!
Reality Rocks.
Geology rocks!
Hoppala. Dön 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 dön. Hayır hayır hayır. Öldürmeyin. Aa, bizimkiler kesiyor. Hadi kes. Gelin buraya. Bunun kötü yanı bayağı uzun uzağa gidiyor. Aa, vuramıyorum. Hadi. Penny'ymiş ha. Boşa ulti atan Edgar. Bibi bye bye size. Kesmeye gidiyorum. Hoppa. Etkisiz mi? Bye bye. Yat aşağı. Lan. Git buradan, git buradan. Lütfen git. Git buradan. Ha. Kes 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 kes. Ne? Bizimki kırk iki kırk altı mı? Ne ara kırk altı yaptı bunlar? Çok can götürdüler. Benimkinin canı çok az. Hay bana niye geliyorsun? Gel o zaman. Hoppa.
Hiç mi girmediniz ya? Giren varsa o zaman yazsın ya en azından. Anlayayım. Çekiliş yazınca hemen geliyorlar. Ta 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 ta. Ya Daryl gelme Daryl. Benim, benimki de no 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 diyor işte. Şöyle doluyor. Kaybettik ya. Net kaybettik. Ben kupa kasmak istiyorum. Baz mı o zaman olsun? Hop. Hoppa. Hop. Hoppa. Bakayım. Bas. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Hop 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 hop. Hadi. Hadi. Kazandık. Kazandık. Net kazandık. Yes be. Kazandık la. Yes be.
Carl is my name.
Reality is my game biliyoruz. Ne? Kafam karıştı.
You gotta dig a tunnel or two. Straight from the underground. You gotta dig a tunnel or two.
Şunu deneyelim. Yeni karakter son. Ben ben net alacağım. Baya güzel karakter.
One pound your shovel, two pound your pair. Every day I'm shoveling.
Den den. Ömür şoförün öyle bir şarkı vardı. Drrrr. Kes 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 kes.
Dig, dodge and destroy. You want some?
Kaçta şey yapıyor? Ne? Nasıl? Kes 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 kes.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Ya atsam bile kırıla kırıla öyle ön, öne doğru gidiyor. Çok iyi karakter.
Rat-a-tat-tat.
Koş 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 pa. Drrrr. Kes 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 kes.
Let's dig up some. Let's uncover the mystery of history.
And history. Mystery and history. Kimse girmediği için.